Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu arada test yapıyorum. Bu arada Tudem alın. Tudem markası. Bir çok güzel bir videoda birlikteyim arkadaşlar. Şu şöyle olsun. Arkadaşlar bir duyuru videosu yapacağım bugün size. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün kaç Kasım? Bugün 9 Kasım, aynen sınav olduk hatta bugün. Kötü geçti. <laughs> Tamam. Yok lan iyi geçti. Şurada da bir şey var. Arkadaşlar bugün 9 Kasım. Arkadaşlar 8 gün kaldı. 8 gün kalınca ben size oyunları yazdım arkadaşlar. Onları söyleyeceğim. Oyunları yazdım. Gelecek oyunları kesin ve aralıklı gelecek. Yok. Öyle değil de. Gelecek oyunları yazdım. Şimdi size söyleyeceğim. Şurada kağıt var. Okuyorum şu an, bir dakika. GTA 5. GTA 5 aynen. Metal Gear Solid 5 o belki. Yani tek o belki. Rocket League, PES 2016. Ne yazmış lan Kerem orada? Çok kötü bir şey yazmış. Anlamadım. Metal Gear Solid 5. Ha, Assassin's Creed Syndicate ya da Unity. Onlardan biri gelecek. Call of Duty Black Ops 3. Batman Arkham Knight. Batman Arkham Knight. Bunları okudum. Bir de bir tane de oyun vardı, onu yazmadım ben. <laughs> Minecraft'ta premium serverlar. Zaten çoğunluk oyunun ondan gelecek. Arkadaşlar burada benim laptop %20 kullanılabilir. Prize takılı doluyor. Arkadaşlar bugün Keremlerle bir falan attık. Var ya arkadaşlar çok kastı ya oyun nedense. Yani bayağı bir kastı. Neden olduğunu ben de anlamadım. Bayağı bir kastı. Böyle baktım niye kasıyorum falan filan. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar da söyleyeceğim. Ben bir de Minecraft Story Mode. Minecraft Story Mode. Hepinize seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolar görünce kadar hepinize seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.